Merhabalar. Tam şu anda, şu zamanda, şu boyutta, şu alanda. Mutsuz muyuz arkadaşlar? Tamam, can suyu olacak bir videoya hazır ol o zaman. Mutsuzluğunu bir değerlendirirsen eğer, senin değer verdiğin, önemsediğin, gözünde büyüttüğün şeyler olabilir mi? Bir şeye ne kadar odaklanırsak o şeyi aslında olduğundan da fazla büyüttüğümüzün farkına varabilmemiz için neler mümkün? Kendimizde bunun açığa çıkması için hangi bilinç, alan, seçim ve mucize olabiliriz? Bunları kendimize sorduğumuzda, bakış açılarımız değiştiğinde, odağımız değiştiğinde aslında o sorunun bize mutsuzluk olarak gelmesinin altında yatan tek şeyin sadece kendi zihnimizde ona verdiğimiz odağın ve değerin ölçüsü kadar üzülürüz. Çünkü karşı tarafla ilgili bir üzüntü söz konusu olmaz çoğu kez. Genelde biz bir şeylere anlam yükleriz, odağımızı veririz, onu büyütürüz, yüceltiriz. Sonra da baktığımızda bir ufacık bir terslik yaşadığımızda veya büyük terslikler yaşadığımızda onun üzüntüsünü de biz kendimiz ne kadar, hangi ölçüde olaya veya kişiye değer verdiysek o kadar üzüldüğümüzü fark ederiz. O zaman ne yapacağız? Mutluluk için, mutluluk kaynağı için. Mutsuzluklarımızla ilgili bizi şu anda ne mutsuz ediyorsa ona bir bakacağız. Ne kadar değer verdiğimizi, ne kadar onu balon gibi şişirdiğimizi, gözümüzde ve bilinçaltımızda onu ne kadar büyüttüğümüzü ve yücelttiğimizi fark edeceğiz. Sonrasında neyin büyümesini istiyorsak hayatımızda, paranın, aşkın, sevginin, coşkunun, heyecanın, onlara yöneleceğiz. Minnacık bile olsa onları büyüteceğiz. Ufacık paramız bile olsa daha ötesini hayal edip, daha ötesi için hayal kurduğumuzda, onu büyüttüğümüzde, ona o enerjiyi akıttığımızda ki göreceksiniz ki heyecan ve hayatınıza katacak mutlulukların daha çok büyüdüğünü göreceksiniz. Bunu fark edin. Değiştirin odağınızı, bakış açınızı değiştirin. Hayatınızın akışı değişsin diyorum. Katkı ve şifa olsun. Hoşça kalın.